Günaydın. Bugünün ilk konuşmasını yapıyoruz sizlerle. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Yeni bir günlük vlogla beraberiz. Biliyorsunuz ki hayatımda artık KPSS çalışmak olduğu için KPSS çalışmak özelinde bir günlük vlog olacak. Umarım seversiniz ve keyifle izlersiniz. Önceki videoya gelen yorumlardan sonra erken kalkmaya zorluyorum kendimi. Zaten ben de bir süre sonra erken kalkmaya başlayacaktım ama bunu birazcık erkene çektim. Sizlerin yorumu da beni motive etti açıkçası. Umarım benim videolarım da sizleri motive eder. Uyandığımda biraz ayıldıktan sonra hemen paragrafa oturuyorum. 20 tane paragraf sorusu çözüyorum. Uyku sersemi çözmeye çalışıyorum ki sınavda da zaten yeni uyanmış olacağız. Yani sınavda da ilk çözdüğümüz şey genelde Türkçe ve paragraf oluyor. O yüzden ilk önce onları halletmek istediğim için sabah ilk kalktığımda bir paragraf çözüyorum. Ondan sonra duruma göre ya ara veriyorum ya da devam ediyorum. Bugün bir ara vereceğim. Mutfağı toparlayacağım. Kendime kahvaltı hazırlayacağım. Aç uyandım bugün. Normalde hani çok aç uyanmıyorum ve tekrarım da o gün tekrar varsa tekrar yapıyorum. Yoksa da biraz konu çalıştıktan sonra kahvaltı yapıyorum ama bugün birazcık aç uyandım. O yüzden mutfağı toparlayıp kahvaltı yapacağız. Ondan sonra devam edeceğiz.
Şimdi kısık ateşte karıştırarak lapamızı hazırlıyoruz. En sonunda meyve ve işte isterseniz bademdir, fındıktır ekleyebilirsiniz. Ve kahvaltı hazır bu şekilde. Bu birazcık ılırken ben de yanına kahve yapacağım. Kahve yedikten sonra da kahve içeriz.
Birazcık da bu aromalı kahveden koyacağım. Bu Irish Cream diye geçiyor. Ben aromasını seviyorum. Tek başına ağır geliyor. Ben sade filtreyle karıştırıyorum. Bunu yanlışlıkla toz almışız. Normalde çekirdek alıyorduk. İkisini beraber karıştırıyorduk ve öyle çekiyorduk. Hoş yumuşak bir içimi oluyor. Ben hani aromalı sevdiğim için böyle içiyorum arada bir. Eğer aromalı kahve içmeyi seviyorsanız tavsiye ederim. Çekirdek olarak da satılıyor. Çekilmiş olarak da satılıyor. Nasıl tercih ediyorsanız ben olabildiğince çekirdek almaya çalışıyorum. Tazeliğini daha koruduğuna, tadının daha iyi olduğuna inanıyorum. Bir de yani birazcık hani romantize ediyoruz o kahve içme seansını diye düşünüyorum. Hani kahveni kendin hazırlıyorsun falan. Tamam, zahmetli olabiliyor zaman zaman. Özellikle el değirmeniyle. Ama daha bir keyif, daha bir şey kattığını düşünüyorum. O yüzden ben hani çekirdek almayı tercih ediyorum. Ama tavsiye ederim, bence çok güzel. Böyle şeylerin ağzını kapatmak için de Ikea'da satılan bu mandallardan <laughs> kullanıyorum. Bayağı iyi oluyor. Şimdi YouTube'dan bir şeyler izleyeceğim ve kahvaltımı yapacağım. Sonra görüşürüz. Şimdi kalan kahvemi de aldım. Dersin başına tekrar geçtim. Dediğim gibi programım ilk önce sabahları kalkıyorum. Paragraf çözüyorum. Ondan sonrasında tekrar listeme bakıyorum. Bugün tekrarım varsa önce onları yapıyorum. Ondan sonrasında da çalışma programımı belirliyorum. Bugün tekrarım var. Tarihte İslamiyet öncesi Türk tarihiyle Anadolu Selçuklu Devleti'ni tekrar edeceğim. Ondan sonra o tekrarlarım bittikten sonra da coğrafya çalışmayı planlıyorum. Birkaç kişi coğrafyaya başlamam gerektiğini söylemiş. O yüzden bana da mantıklı geldi. Deneme çözmek istiyorsam konuları bitirmem gerekiyor. O yüzden coğrafyaya da başlayacağım. Daha fazla bekletmeden bugün başlıyorum. Önceki videoda coğrafya için Bayram Meral'i dinleyeceğimi söylemiştim ve onun kaynağını aldığımı göstermiştim. Bana bir öneride bulunmuşsunuz. Onu da dikkate alacağım. Engin Eraydın ve onun kaynağını önermiştiniz. Bu videoyu izleyenlere de öneri olsun diye söylüyorum. Ben bu kaynağı almıştım ama bana bu şekilde öneri geldi. Daha önce çalışıp hazırlanan kişilerden öneriler geldiği için dikkate alıyorum ben de. O hocaya da bakacağım. Bir Bayram Hoca'dan dinlerim, bir ondan dinlerim. Hangisinin anlatımı bana daha iyi gelirse ondan ilerlerim diye düşünüyorum. Daha sonrasında bu coğrafya kaynağı bitince onun kaynağını da alabilirim tabii ki de.
Bunu bitirdikten sonra eğer tamam hissediyorsam denemeleri çözmeye başlayacağım. O yüzden belki kaynak da almayabilirim. Diğer videoda bahsetmiştim ama onu izlemeyenler için de tekrar yaparken stratejik tekrar uyguluyorum. Bir gün sonra, 3 gün sonra, 7 gün sonra, 15 gün sonra ve 30 gün sonra tekrar yaparak bu şekilde kalıcı bellekte kalmasını sağlıyoruz. Ben faydasını gördüğümü düşünüyorum. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Bu şekilde tekrar yapabilirsiniz siz de. Şimdi tekrara başlayabilirim. Üzerimi değiştirdim, geldim şimdi. Spora ineceğim. Çoğunlukla evde olduğum için ve hareket etmediğim için hareket etmeye çalışıyorum. Ya evde mat üzerinde hareketler yapıyorum ya da böyle spora gidip biraz yürüyorum. Bugün de spora gideceğim. Arada böyle ortam değişikliği de iyi oluyor. Hem ders çalışırken veya sürekli evde çalışıyorsanız arada bir değişiklik olması da iyi oluyor. O yüzden böyle spora gidip yürümek de hem havamı hem modumu değiştiriyor. Derse daha motive devam edebiliyorum, sıkılmıyorum. Yoksa hep aynı masa başında ders çalışıyor olduğumda bir süre sonra sıkılıp bunalabiliyorsunuz. Ara vermeniz gerekiyor. Ben de o araları böyle değerlendiriyorum.
Evi de bu şekilde toparladım çünkü robot süpürge evi süpürecek.
Evet, bu arada gözlük takıyorum. Beni çok gözlüklü görmüyorsunuz. Evdeyken çok fazla takmıyorum. Dışarı çıktığımda çoğunlukla lens takıyorum ama böyle kısa süreli şeyler için genelde gözlüğümü alıyorum yanıma. Aslında gözlüklü bir insanım. <laughs> De yürüyeceğim için saçlarımı topladım. Böyle daha rahat edeceğimi düşünüyorum. Bu şekilde birazcık gidelim, modumuzu değiştirelim. Hava kapalı olunca ders çalışmak zor oluyor. Güneşli olunca da ders çalışmak zor oluyor. Kendinize böyle motive edecek şeyler bulabilirsiniz. Spor bir motive aracı olmayabilir ama sizi motive eden neyse kendinize böyle kısa kısa onlarla ödüllendirebilirsiniz. Ben kendimi bu şekilde ödüllendirerek ilerliyorum. Henüz çok fazla ders çalışmış hissetmiyorum bugün. Yetersiz hissediyorum ama geldikten sonra da full focus derse odaklanacağım. Planım bu şekilde. Şimdi gidelim. Geldiğimizde de zaten coğrafyaya başlayacağız.
Yoruldum. <laughs> Tarihhaneden soru tekrar yaptım. Verimli geçti, sevindim. Şimdi eve geçiyorum. Şimdi kendime biraz çeki düzen verdim ve geldim. Size derse geçmeden önce tarihle ilgili bana önerdiklerinizi söyleyeceğim. Tarih için Ramazan Yetkin dinliyorum ve onun kaynağını almıştım. Ayrıca bir de PEGEM'in tarih Ezber Bozan serisinden tarih kitabını almıştım. Bu iki kaynak üzerinde ilerliyordum ve Ramazan Yetkin dinliyordum. Bana önerileriniz oldu. İzlemem açısından söyledikleriniz Tarihhane kanalının tekrar soru çözümleriydi. Hatta sporda da onların birini dinledim ve gerçekten faydalı oldu benim için. Sizlere de tavsiye ederim. Diğeri Aydın Yüce ve Kadir Koç. Bunlar önerildi ve Ahmet Karakuza önerildi. Bunları da dinleyebilirsiniz. Ben de bir göz atacağım bunlara da. Hocaların kaynaklarını ortadan zora şeklinde önerdi. İlk kaynak buraya da koymaya çalışacağım. Aydın Yüce, Sinan Doğan, Ahmet Karakuza, Mehmet Celal, Selami Yalçın şeklinde bu kaynakları ortadan zora şeklinde önerdi. Kaynak içinde bunlara bakabilirsiniz. Ben de elimdeki kaynak iki tane kaynağım olduğu için bunların bitmesine yakın belki alabilirim. Tekrarlı soru çözümleri dinlediğim için orada da sorular çözüyorum. Zaten konuları bitirdikten sonra deneme çözmeye başlayacağım için elimde kaynak olduğu için ben bakmıyorum ama kaynak almadıysanız bu kaynakları bir araştırıp ondan sonra alabilirsiniz. Hadi çalışmaya geçelim. Coğrafyayı yazarak ilerlememeye karar verdim. O yüzden o hocaların not şeklinde dağıttığı kaynaklardan alacağım ve oranın üzerine çizerek, oraya not tutarak ilerleyeceğim. O yüzden coğrafyayı şimdilik başlamıyorum. Kaynağını sipariş edeceğim ve kaynağı geldikten sonra başlayacağım. Çünkü yazarak ilerlersem çok vakit kaybedeceğimi fark ettim. Dersler zaten uzun ve onlar yazarak değil de not üzerinden anlatıyorlar. Not üzerinden anlattıkları için de yazmaya kalksam bir saatlik video 2 saat, 3 saat olacak ve çok bir vakit alacak. Bence o kadar vakit harcamaya gerek yok coğrafyada diye düşünüyorum. Tarih benim çok kötü olduğum bir ders olarak yazarak ilerliyorum. Coğrafyada o kadar kötü olmadığımı ummak istiyorum. Birazcık modum düştü, yalan yok. Bugün başlamayı hedeflemiştim kendime coğrafyayı. Ama çok vakit kaybedeceğim. Tarihten devam edeceğim bugün. Coğrafya için kaynağa şimdi bakmayacağım. Sizlerden gelen öneriye göre ilerleyeceğim. Hangi hocanın kaynağını alayım ve onun üzerinden ilerleyeyim. Ayrıca Türkçe'de de dil bilgisi için soru bankasına ihtiyacım var. Bana da bu konuda tavsiye verirseniz sevinirim. Yani bugün hedeflediğimiz gibi olmadı. Böyle şeyler olabilir veya her gün aynı çalışma isteğinde modunda olmayabilirsiniz. Her şey burada gözüktüğü gibi olmuyor. Her gün bu şekilde değil. Her gün hareket etmiyorum veya her gün çok motive bir şekilde ders çalışmıyorum. Beni de sizin yorumlarınız motive etti açıkçası. Havalar kapalı oldukça insan çalışası olmuyor. Böyle durumlar herkeste oluyor. Eğer böyle bir mod içerisindeyseniz modunuzu düşürmeyin. Kendinizi mutlu edecek şeyler yaparak devam edin. Kahve içerken bir şeyler izledim. Bunlar insanı motive eden şeyler olabiliyor. Küçük küçük aralıklar vererek motivasyonunuzu yükseltebilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum. Ben bir şeyler izlemekten keyif alıyorum. Sizler kitap okumaktan keyif alabilirsiniz. Kendinizi bir yarım saat kitap okumaya ayırarak motive edebilirsiniz. Bu kişiden kişiye değişecektir. Bunu da söylemek istedim. Ben bayağı bir ara verdiğim için daha fazla ara vermemem gerekiyor.
Bana ve sizlere iyi ders çalışmalar. Şimdi ders çalışmaya geçiyorum.
Osmanlı Devleti Kültür Medeniyeti'nin artık sonuna doğru geliyoruz. Nasıl? Başka burada eleman, bir burada eleman, A, B, C, D, C, F, şu anlayışı dünyada yapmıştır. Coğrafi
Kendime biraz atıştırmalık aldım. Elma ve bebek bisküvisi. Ben çok seviyorum. Denemediyseniz tavsiye ederim. Bence çok güzel oluyor. Osmanlı Devleti Kültürü ve Medeniyeti konusunu bitirdim. Bu aramı verdikten sonra, biraz bir şeyler atıştırdıktan sonra da soru çözüm videosunu izleyeceğim ve bu şekilde konuyu bitirmiş olacağım. Bir gün sonra tekrarım var. Tekrardan sonra tekrar test çözeceğim ve başka bir derse geçeceğim. Türkçe'ye geçmeyi planlıyorum ya da matematik, tarih iki video izledim. Birazcık mayıştım, birazcık da yoruldum. Videoyu da ara vermeden izledim. <laughs> Birazcık yazmaktan elim ağrıdı. Yazarak çalışınca böyle bir sorun oluyor maalesef. Bir değişiklik yok. Ben çalışmaya devam ediyorum. <laughs> Osmanlı Devleti Kültür ve Medeniyeti'nden 10 sayfa notum var arkalı önlü. Ama bunlar küçük A4'ler. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Küçük küçük yazdım. Az yer kaplasın diye uğraştım. Kolum koptu. Yani bugün 4 sayfa falan yazdım. Dün 6 sayfa falan yazmıştım. Toplamda 10 sayfa oldu. Yazarak çalışmak biraz yorucu ama daha iyi anlıyorum. O yüzden böyle çalışıyorum. Bir kez daha söylüyorum. Şimdi ne yapacağım derseniz biraz matematik çalışacağım. Bu kadar sözelden sonra kafamın birazcık dinlenmesi lazım. Ben matematik severim. O yüzden matematik çalışacağım. Sonrasında da onlarla ilgili soru çözerim. Üslü sayılara kadar geldim konularda. Ben de şu an için matematikte PGM'in bu soru bankası var sadece. O yüzden başka bir kaynağa daha ihtiyacım var. Çünkü bir konuda test 4-5 adet oluyor ve hani çabuk bitiyor. O yüzden başka kaynaklara da ihtiyacım var. Bana matematikle ilgili de soru bankası önerebilirsiniz. Ben şimdi çalışmaya devam edeceğim. Başka bir şey yapmayacağım için de artık çekmeyeceğim. Videoyu burada kapatıyorum. Benim gibi derse devam edeceklere, ara verdiğinde beni izleyenlere iyi dersler diliyorum ve genel olarak hepimize başarılar diliyorum. Umarım severek ve keyif alarak izliyorsunuzdur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.